Kontrol edin. Belgesi bulunmayanları bu sistem üzerinden bildirin. İşlemlerinizi yetki belgeli işletmelerle yapın, birikimlerinizi riske atmayın. Türkiye Cumhuriyeti.
Alanya'nın markası Altınbaki ana haber bültenini sunar.
Alanya'da otomobilin motosiklete çarpışması sonucu meydana gelen kazada iki kişi yaralandı. Edinilen bilgiye göre kaza D400 Karayolu Elikesik Mahallesi etabında meydana geldi. Antalya istikametinde seyreden otomobil ile aynı yönde seyir halinde olan motosiklet Alanya Bölge Trafik Denetleme İstasyon Amirliği önüne yaklaştığı sırada çarpıştı. Çarpmanın etkisiyle devrilen motosiklette bulunan iki kişi asfalt zemine düşerek yaralandı. Yaralılar çevredeki vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sevk edilen ambulanslarla hastaneye kaldırılırken jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı. Alanya'da Kazakistan uyruklu Aysultan Berdibayev, bir kulübenin bahçesinde bağlı duran köpeğe taş attı. Bağlı olduğu zincirini kıran köpek, Berdibayev'e saldırdı. Sahibinin güçlükle uzaklaştırabildiği köpek, çocuğu ayak, kol ve yüzünden ısırdı. Berdibayev tedavisinin ardından taburcu edilirken, olay anı güvenlik kamerasına yansıdı. Olay, 6 Ağustos Salı günü saat 18.30 sıralarında Mahmutlar Mahallesi Sarı Hasanlı Caddesi'nde meydana geldi. Kazakistan uyruklu Aysultan Berdibayev, oturdukları sitenin karşısındaki kulübenin bahçesinde bağlı duran kangal cinsi köpeğe taş attı. Bağlı bulunduğu zinciri koparan köpek, Berdibayev'e yöneldi. Köpeğin geldiğini fark eden çocuk, koşarak uzaklaşmaya çalışırken yere düştü. Çocuğu yerde yakalayan köpek, ısırmaya başladı.
Durumu fark eden köpeğin sahibi Onur Alaoğlu ise çocuğun yardımına koştu. Köpek, sahibi tarafından uzaklaştırılırken, Berdibayev yaralandı. Haberi alıp olay yerine gelen annesi tarafından hastaneye götürülen Aysultan Berdibayev'in ayak, kol ve yüzünden ısırıldığı belirlendi. Yaralı bölgelerine dikiş atılan çocuk, daha sonra taburcu edildi. Aile, olayla ilgili Alanya Kaymakamlığı ile İlçe Jandarma Komutanlığı'na başvurarak şikayetçi oldu. Olay anı bölgedeki bir sitenin güvenlik kameralarına yansıdı. Berdibayev'in köpeğe taş attığı ve bir süre sonra hayvanın zinciri kırarak çocuğa saldırdığı görüldü. Çocuk yerde köpekten kurtulmaya çalışırken, sahibi Onur Alaoğlu'nun hayvanı zapt edip, kulübenin önündeki bir araca koyduğu anlar yer aldı. Aysultan Berdibayev, yaşadığı olayı şu sözlerle anlattı.
Ben arkadaşlara girdim. O köpek bana af af dedi. Ben çok korktum. Taş aldım da korkup korkup gittim. Attım o korka. O bana koştu. Beni
Isırdı.
Evet.
Isırdı, doğru mu?
Anne Akmaral Zoldasbeskova ise, köpeğin zinciri kopmuş ve çocuğumu ısırmış, dedi.
Köpeklerge taş laqtırsa, olar geri ketecek. Ол aynı düşündü da çocuğum. Taş laqtırsam, ол geri ketecek dep aynı düşündü. Sonra taş laqtırdı. Korkkandan, çok korkkandan taş laqtırdım dedi. Sonra o köpek boşalmış, çocuğumdu ne aldı? Isırdı. Şimdi nede gecede çocuğum uyumuyor. Saat 2'de 3'te çok duruyor da мам, anne, anne dep psikoloji bozuldu çocuğumun. Yemekti kendisine yemiyor, ben vereceğim. Tuvalette kendisine istemiyor, onu herkes götürmek gerek. Sonra her gün hastaneye varamız.
Onur Alaoğlu da köpeğinin taş atılıp kışkırtıldığını, olay nedeniyle üzgün olduğunu, hayvanın aşılarının tam olduğunu ve her türlü kaydının bulunduğunu söyledi.
Olay köpek buraya bağladığımızdan beri çocuklar 1-2 aydır köpeğe devamlı tacizde bulunup taşlıyorlardı. Uyardık kaç sefer, 3 kişilerdi zaten. Üçü de yabancı uyruklu. Uyarmamıza rağmen yine taşlamaya devam ettiler. İşte o gün de ben şans eseri işten geldim, eve girdim. Köpek havlıyordu, sesi kesilince dışarı koştuk. Koştuğumuzda köpeğin saldırdığını gördüm. Direkt müdahale etmeye çalıştım. Boynuna saldırdım. Köpeğini tuttum. Yani arabaya park ettik. Arabanın içine koyduk. Güvenliği aldık. Ondan sonra çocukla ilgilendik. Hastaneye gittik. Hastaneyle bir İşlemlerini öğrendik, ettik. Geri o gün taburcu oldu çocuk zaten geri. Yüzünde bir hasar vardı, bir de bacağında. Dikişler atıldı, geri eve geldi. Hastanede biz ilgilenmelerimizi yaptık yine. Ne gerekiyorsa yardımcı olalım diye yani bu ifadede bulunduk. Karakola da gittik. Yani elimizden geleni yaptık. Yani köpeği tuttum o an. Bırakmadım işte. Yani bir daha saldırabilir diye. Güvenlik önlemlerini alıp bu şekilde bıraktık yani. Kurtarma şeyimiz de var, videomuz. Taş atarken videosu da var çocuğun kendisinin zaten. Aylarca eşim de uyardı. Oradan güvenlik kameraları da vardır. Güvenliğe de basıldı kaç sefer. Çocuklar taşlamasın köpeği diye.
Yoğun bakımda 25 gün süren yaşam savaşını, bağışıklık sistemi zayıflığı nedeniyle kaybetti. Vatan Partisi Alanya İlçe Başkanı Evren Kurtoğlu'nun annesi, Vatan Partisi önceki dönem İlçe Başkanı Faruk Kurtoğlu'nun eşi Gülcan Kurtoğlu, yaşlılığa bağlı rahatsızlıkları nedeniyle hayatını kaybetti. Eşinin vefatını sosyal medya üzerinden duyuran Faruk Kurtoğlu, "Sevgili eşim, arkadaşım, yoldaşım Gülcan'ı bu sabah kaybettik. Yoğun bakımda 25 gün mücadele etti, yenik düştü. Bağışıklık sisteminin zayıflığı kazanmasını önledi. Mekanı cennet olsun, ışıklar içinde uyusun. Beni beklesin. Herkesin acı çekmemesini diliyor, sevgi ve saygılar sunuyoruz." Dim Medya, merhumeye Allah'tan rahmet, Kurtoğlu ailesine başsağlığı diler. Antalya'da 5 katlı apartmanın 3. katındaki dairede, buzdolabı motorundan çıktığı değerlendirilen yangın büyümeden söndürüldü. Komşularının haber verdiği ev sahibi olay yerine koşarak geldi. Yangın, saat 10.30 sıralarında Muratpaşa'nın Yüksekalan Mahallesi Mevlana Kavşağı üzerinde yer alan 5 katlı apartmanın 3. katındaki dairede meydana geldi. 3. kattaki daireden duman yükseldiğini gören apartmanda oturanların ihbarıyla adrese çok sayıda itfaiye ve polis ekibi sevk edildi. Daire sahibinin evde olmaması nedeniyle itfaiye ekipleri yangın merdiveniyle evin balkonuna ulaşıp içeri girdi. Komşularının haber vermesiyle daire sahibi evin anahtarını ekiplere yetiştirmek için koşarak geldi. Nefes nefese kaldığı görülen ev sahibi kadın anahtarı eşine uzattı. Buzdolabı motorundan çıktığı değerlendirilen yangın, ekiplerin kısa sürede müdahalesiyle söndürüldü.
Bu sırada apartmanda bulunan diğer daire sahipleri itfaiye ekiplerinin çalışmasını balkonlardan izledi. Antalya'da seyir terasında bulunan parkta alkol aldıktan sonra uçurum kenarında tuvalet ihtiyacını gidermek isteyen Ali Ş., dengesini kaybedince 30 metre yuvarlandı. İtfaiye ekibi tarafından kurtarılan Ali Ş'nin hayati tehlikesi bulunmuyor. Olay, saat 14.00 sıralarında Kepez'in Kütükçü Mahallesi Barış Manço Bulvarı'nda meydana geldi. Cadde üzerindeki seyir alanında bulunan parka gelen Ali Ş., gölgelik alanda bir süre alkol aldı. Ardından tuvalet ihtiyacını gidermek için parkın kenarındaki uçurumun olduğu yere giden Ali Ş., dengesini kaybedince yaklaşık 30 metre uçuruma yuvarlandı. Uzun süre sesini duyurmaya çalışan Ali Ş'nin yokluğunu fark edip sesini duyan aynı noktada alkol alan diğer kişiler, kendisini aramaya başladı. Alkol aldığı noktada motosikleti, cep telefonu ve kıyafetleri bulunan Ali Ş'nin sesinin uçurumdan geldiğini fark edenler, durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Kısa sürede gelen itfaiye kurtarma ekibi, Ali Ş'nin yerini tespit ettikten sonra sağlık ekipleriyle beraber bulunduğu noktaya gitti. İtfaiye ekibi tarafından ambulansa taşınan Ali Ş., ilk kontrollerinin ardından Antalya Şehir Hastanesi'ne kaldırıldı. Ali Ş'nin hayati tehlikesinin bulunmadığı belirtildi. Ali Ş'nin park alanındaki elektrikli motosikleti ve eşyaları polis ekipleri tarafından koruma altına alındı. Antalya'da yaşayan Nilşat Parmaksız, 16 yaşındayken gerçek annesinin başkası olduğunu öğrendi. 32 yıldır biyolojik annesini arayan Parmaksız, tek isteğim, nüfus cüzdanında öz annemin adının yazması, dedi.
16 yaş. Ben annemin en samimi arkadaşıymış bu. Adının da
Nilşat Parmaksız, 16 yaşındayken biyolojik annesinin Münibe Nilsun Pekcan olduğunu öğrendi.
Parmaksız, babası Mehmet Kürşat Parmaksız ile annesi Münibe Nilsun Pekcan'ın 1975 yılında tanıştığını, dini nikahla birlikte yaşadıklarını, 1976'da Amasya Ruhi Tingiz Devlet Hastanesi'nde doğduğunu öğrendi. Doğumundan kısa süre sonra biyolojik annesiyle babasının ayrılması sonucu Nilşat Parmaksız'ın nüfus kaydına, annesi olarak babasının resmi nikahla evlendiği Emel Parmaksız'ın adı yazıldı. Yıllarca biyolojik annesini arayan Nilşat Parmaksız, nüfus kaydına gerçek annesinin ismini yazdırmak için Antalya 5. Asliye Hukuk Mahkemesi'ne başvurdu. Nilşat Parmaksız, 32 yıldır biyolojik annesini aradığını anlatarak, "Bana öz annemin öldüğünü söylüyorlar. Öldü mü yaşıyor mu, merak ediyorum" dedi.
Kendi annemin mezarına ulaşamıyorum. Daha doğrusu bilinen bir mezar var ama orada onun yatıp yatmadığını bilmiyorum. Öldüğünü söylüyorlar. Öldü mü? Yaşıyor mu? Bunu merak ediyorum. Şu anda araştırma aşamasında avukatım da zaten.
Avukat Yaşar Bayar, müvekkili Nilşat Parmaksız'ın anne isminin değiştirilmesine ilişkin dava açtıklarını anlattı. Dava süreci hakkında bilgilendirmede bulunan Bayar, şöyle konuştu.
Buna ilişkin olarak müvekkilim daha öncesinde iki dava açmış fakat müvekkilin biyolojik annesi olduğunu iddia ettiğimiz kişinin eski nüfus cüzdanında TC kimlik numarası olmaması sebebiyle bu kişiye ulaşılamadığından dolayı iki davada reddedilmiş. Yaptığım araştırmalar ve mahkemeden istediğimiz müzekkereler, belgeler neticesinde müvekkilin biyolojik annesinin TC kimlik numarasını bulduk. Kendisinin aslına bakarsanız ölü olduğuna dair kaydı geldi. Fakat hangi tarihte öldüğüne, neden öldüğüne dair herhangi bir ölüm tutanağına ulaşılamadığı belirtildi. Biz hukuk mücadelemizi sürdürmeye devam edeceğiz. Müvekkilin biyolojik annesinin ismini müvekkilin kimlikte anne adı kısmına yazdırana kadar hukuk mücadelemizi devam ettireceğiz.
Birçok yazı var. Ben bunları çözmeye çalıştım.
Waldorf Okulları ve ÖHEP Koleji arasında sözleşmeden kaynaklı yaşanan gerginlikte tüm pürüzler giderildi ve iki okul el sıkıştı. Waldorf'un içeride eğitim faaliyetlerine devam etmesine rağmen, ÖHEP Koleji'nden bazı yöneticilerin okulun kapısını çilingirle açtırarak zorla girmeye çalıştıkları iddia edilmişti. Gerginlik yaşanan olayla ilgili Cumhuriyet Eğitim Vakfı'ndan açıklama gelmiş ve vakıf yetkilileri, kendilerinden ek taleplerde bulunulduğunu ve kabul edilmeyince personelin okuldan çıkartılarak kapıların kilitlendiğini öne sürmüştü. Yeni Alanya ve Dim TV'nin takipçisi olduğu, iki vakıf arasında yaşanan sözleşme krizinde mutlu sona gelindi.
Bugün itibarıyla ÖHEP Koleji yeni yerinde eğitime başlayacak. Edinilen bilgiye göre ÖHEP, Waldorf Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Demirtaş'ın önerdiği 10 öğretmeni bünyesine aldı ve isteyen tüm öğrenciler de ÖHEP bünyesinde eğitim görmeye devam edecek. İstemeyen yaklaşık 80 öğrenci ise Hasbahçe Koleji'nde eğitim görecek. ÖHEP Koleji bünyesine geçmeyen öğretmenlerin bir kısmının başka kurumlara geçtiği, bir kısmının ise işsiz kaldığı öğrenildi. Kurumdan ayrılan öğretmenlere tazminatları verildi. Cumhuriyet Eğitim Vakfı Yönetim Kurulu Başkanı Ediz Dizdaroğlu ve Waldorf Yaşam Okulları Yönetim Kurulu Başkanı Orhan Demirtaş imzalı açıklamada ise, her iki vakıf arasındaki sözleşmeden kaynaklı tüm pürüzler giderildi. Yarın itibarıyla Cumhuriyet Eğitim Vakfı ÖHEP Koleji, Waldorf İlhamlı Eğitim için yeni yerleşkesinde başlayacak ve kapılarını Alanya halkının hizmetine açacaktır. Sorunun çözülmesinde emeği geçen, önceki dönem Dışişleri Bakanımız ve Antalya Milletvekilimiz Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na, Sayın Kaymakamımız Doktor Fatih Ürkmezer'e ve İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Sayın Yusuf Yılmaz'a şükranlarımızı sunuyoruz. Her iki vakfın mütevelli üyelerine teşekkür ediyoruz, ifadelerine yer verildi. Alanya'da ortaokul öğrencilerine yönelik eğitim faaliyetlerine başlayan Alanya Form Eğitim Kurumları, yapay zeka koçluğu ile ilke imza attı. Alanya Form Eğitim Kurumları eğitimde yaptığı yeniliklerle ortaokul öğrencilerini liseye hazırlıyor. Özellikle yapay zeka koçluğu ile Alanya'da olmayan bir eğitim modelini öğrenciler ile buluşturan Alanya Form Eğitim Kurumları, velilerden de tam not aldı. Alanya'nın Saray Mahallesi Yunus Emre Caddesi üzerinde hizmet veren kurum, eğitimin öncüleri arasına adını yazdırmayı hedefliyor. Alanya Form Eğitim Kurumları Müdürü Hasan Ahlatçı, kurumun verdiği eğitim hakkında DİM TV'ye konuştu.
Alanya Form Eğitim Kurumları olarak özellikle Alanya'nın en büyük eksiklerinden bir tanesi ortaokul öğrencilerine yönelik olarak takviye dersler artı öğrencilerin dikkat dağınıklığı, anlayarak hızlı okuma problemlerini çözebilmek için etüt merkezimizi açtık. Burada bizim özellikle üstüne vurguladığımız kısım Alanya'da hiçbir sistemin kullanmamış olduğu yapay zeka koçluğumuz. Yapay zeka koçluğunda öğrencinin özellikle yapmış olduğu sorulardan ziyade yapamadığı ya da yanlış yapmış olduğu soruları konu alt başlıklarını özellikle tespit ederek öğrencilerimizin karşısına bu soruları tekrardan çıkartıyoruz. Öğrenciler online sistem üzerinde yapamadıkları ya da çözemedikleri, boş bırakmış oldukları soruları tekrar karşılaştıklarında yapamadıkları takdirde çözüm videolarını sistem üzerinden başka herhangi bir kaynağa ihtiyaç olmadan ulaşabiliyorlar. Çözüm videolarını seyrettikten sonra da eğer ki öğrenci hala bu konuyla alakalı bir eksik olduğunu hissediyorsa gene hiçbir kaynağa ulaşmadan tek tıklayarak konu anlatım videolarına da ulaşabiliyor.
Bununla beraber özellikle son dönem içerisinde yeni nesil sorulara baktığımızda öğrencilerimizin daha çok bilgiye dayalı değil, okuduğunu anlamaya dayalı soruların yoğun olduğunu fark ediyoruz. Bundan dolayı da ortaokul öğrencilerimize yönelik olarak anlayarak hızlı okuma eğitimleri her seviyedeki öğrencilerimiz için mutlaka zorunluluk haline getirmiş durumda.
Ahlatçı, LGS'nin öğrenciler için çok önemli olduğunu belirtti.
LGS sınavı bir öğrencinin hayatında bir sefer girme zorunluluğu olan bir sınavdır ve telafisi mümkün değildir. Diğer sınavlara baktığımız takdirde öğrenci mezun olduktan sonra tekrardan üniversite sınavını deneyebilir, çalışabilir ama LGS sınavında almış olduğu sonuca göre Fen Lisesi, Anadolu Lisesi ya da özel kolejlerden özellikle %100 burs alarak gitme imkanına sahiptir ve telafisi yoktur. Bundan dolayı öğrencilerimizi 5. sınıftan itibaren alarak konu eksiklerini kapatarak LGS sınavını düzgün bir şekilde hazırlamaya çalışıyoruz. Genel anlamda bakıldığı takdirde Alanya'da da ortaokula yönelik olarak ciddi anlamda bir etüt açığı söz konusudur. Eğitim üçlü bir sac ayağından oluşmaktadır. En önemli kısımlardan bir tanesi sistemin doğru kurgulanmasıdır. Bu bizim sorumluluğumuzda. Sistemi düzgün kurguladığımız takdirde öğrencinin eksiklerinin tespit edip bu eksikleri ortadan kaldırmaya yönelik olarak alternatif çalışmalar yaparız. İkinci kısım ailedir. Aile öğrenciyi ve sistemi kontrol etmek zorundadır ki düzgün çalışıp çalışmadığını görsün. En önemli üçüncü kısım ise öğrencinin sürekli olarak çalışmaya devam etmesidir. Bu noktada ailenin desteği de önemlidir. Bu üç sac ayağından bir tanesinde sorun olduğunda sistem çökmeye mahkumdur. Bu üçlü sac ayağını düzgün bir şekilde çalıştırabilmek için biz şeffaf bir şekilde sistemimizi velilerimize de açtık. Velilerimiz sistem üzerinden çok rahat bir şekilde hem bizleri hem de öğrenciyi kontrol edebilirler.
Burası Erikçiler Mahallesi, Devretdibi semti.
Alanya Belediyesi ekipleri, Gündoğmuş Köprülü Mahallesi'nde yürüme engelli iki torunuyla yaşayan kanser hastası Abdullah ve Fatma Baturay çiftçinin oturduğu evin yoluna SBS beton dökerek, konforlu ve kullanışlı hale getirdi. Alanya Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri tarafından yürütülen çalışma kapsamında, Ahmet Sevban ve Mehmet Selim adında fiziksel engelli iki torunuyla yaşayan Abdullah ve Fatma Baturay çiftçinin yaşadığı evin yoluna SBS beton dökümü gerçekleştirildi. Gündoğmuş'un Karaköprü Mahallesi Pınargözü sokakta ikamet eden ve hem yaşı hem de kanser hastası olması dolayısıyla yürüme engelli torunlarını eve çıkartmakta zorluk çeken Abdullah Baturay'ın yardımına koşan ekipler, eve ulaşım için kullanılan 85 metrelik yola 20 metreküp beton döktü. Yolu araç ve yayalar için kullanıma uygun bir hale getiren ekiplerin yoğun mesaisiyle çalışmalar kısa sürede tamamlandı.
Evin yolunun yapılmasından dolayı büyük mutluluk duyduğunu dile getiren Abdullah Baturay, çok teşekkür ederim diye konuştu.
Benim iki tane torunum var. Yürüme engelli. Biri 27 yaşında, biri 8 yaşında. Bu yolun bana ne kadar ihtiyacı olduğunu ben bilirim. Bunu bana yapıveren başkanıma, bütün personeline, yardımcı olan herkese çok teşekkür ederim. Çocuklarımın evime çıkabilmesi sağlandığı için çok teşekkür ederim.
Karaköy Mahalle Muhtarı Ali Kurtbaş da Alanya Belediyesi'ne teşekkür etti.
Köprü Muhtarı Ali Kurtbaş. Alanya Belediye Başkanım Osman Özçelik'ten çok teşekkür ederim. Ekibine, çavuşlarına, tüm personeline bu vermiş olduğu hizmetten dolayı Köprü Başyer'in asfaltından, altyapısından, her türlü verdiği hizmetlerden ayrı ayrı teşekkür ederim. Allah ondan razı olsun. Hizmetlerinin devamını beklerim.
15 santim, 17 santim öne gelmiş.
15-17 santim öne gel.
Şuradan daha fazla.
Antalya'da birçok medeniyete ev sahipliği yapan tarihi Kaleiçi Yat Limanı'nda, 65 yıl önce inşa edilen mendirek zamana direniyor. Mendirekteki çatlaklar, 25 santimetreye kadar ulaştı. Çatlakların haricinde, üzerindeki taşlar devrilen mendirek, iskeleye doğru yatmaya başladı.
Bu şekilde. Şuna baksana. Şuna baksana. Bak. 14 santim. Buraya baksana. 40 santim. Taşlar aşağı.
Antalya'da her yıl binlerce yerli ve yabancı turistin ziyaret ettiği, tarihi kale içindeki yat limanındaki mendirek, 65 yıldır zamana direniyor. 1960 yılında inşa edilen ve 1983'te restorasyondan geçen mendirekte yıllar içinde oluşan çatlakların boyutu ise her geçen yıl artıyor. Geçen yıl 22 santimetre olarak ölçülen açıklıklar, bu sene 25 santimetreye kadar ulaştı. Açıklıklarla beraber mendireğin üzerindeki büyük blok taşları ise etrafa devrilmeye başladı. Mendirek üzerinde yürüyüş yapanların kullandığı yoldan devrilen taşlar, deniz tarafındaki boşluklara düşerken, yürüyüş yapanlarda tedirginliğe yol açıyor. Diğer yandan, bakımsız kalan mendireğin limana doğru yattığı, üzerinde irili ufaklı çok sayıda çatlak olduğu görüldü.
65 santim mendireğin.
Limanın yapıldığı dönemde uluslararası ödüller aldığını belirten Antalya Denizcileşme Platformu Başkanı İzzet Ünlü, buranın bir an önce kuvvetlendirilmesi gerekiyor, diye konuştu.
Yat limanı mendireği 65 senedir direnmeye çalışıyor. Tabii haliyle yıpranma söz konusu. Bunu senelerdir söylüyoruz. Yat limanı mendireği, yat limanı iskeleye doğru çökme durumunda. Buranın acil eylem planı doğrultusunda Sayın Valimiz ve Büyükşehir Belediye yetkilileri tarafından değerlendirildiğini, plan proje tadilatı için start verildiğini biliyorum. Bana iletilen bilgiler dahil doğrultusunda. Yapılması gereken derz dolgularının kuvvetlendirilmesi, düşen taşların, gördük size de dolaştık, düşen taşların yerine konulması ve ayrıca ön tarafa da istifli taş dediğimiz taşlarla yat limanı mendireğinin takviye edilmesi gerekiyor.
Alıyor. Zehra Güneş.
Alanya'da, A Milli Kadın Voleybol takımının Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarında yarı finalde İtalya ile oynadığı karşılaşmanın heyecanı dev ekranda yaşandı. Nefes kesen maçı izleyen Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, Ay Yıldızlı takıma destek vermek için vatandaşlarla buluştu.
Egonu karşıladı. Gennaro. Egonu sayı alıyor. Üçüncü adam.
A Milli Kadın Voleybol takımının Paris 2024 Olimpiyat Oyunlarında yarı finalde İtalya Kadın Voleybol takımı ile oynadığı maçın heyecanı Alanya'da dev ekranda yaşandı. Alanya Belediyesi tarafından Hükümet Meydanı'ndaki Atatürk Anıtı önünde kurulan dev ekranda yüzlerce kişinin katılımıyla voleybol takımının yarı final karşılaşması büyük bir heyecan içinde takip edildi. Düzenlenen etkinlikte Türk bayrağı dağıtıldı. Maçı, Alanya Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, başkan danışmanları ve meclis üyeleri de izledi. Vatandaşlar, Fransa'nın başkenti Paris'teki South Paris Arena'da Türkiye saatiyle 21.00'da başlayan karşılaşmayı ellerindeki Türk bayraklarıyla alkış ve tezahüratlarla pür dikkat takip etti. Filenin sultanlarının her sayısında, meydanda alkış sesleri yankılanırken, aileler, gençler ve çocuklardan oluşan kalabalıkta, yabancı turistler de yer aldı.
İkinci sayısı bloktan geliyor. Evet, kazanıyorlar.
Çıkartamıyorlar aslında. Elif. Eda Plase tekrar Eda.
Belediye Başkanı Osman Tarık Özçelik, 2024 Paris Olimpiyat Oyunlarında yarı final heyecanını bizlere yaşatan A Milli Kadın Voleybol takımımıza sergiledikleri mücadeleden dolayı teşekkür ediyor. Atatürk Anıtı önünde kurduğumuz dev ekrandaki canlı yayın heyecanına ortak olan vatandaşlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Filenin sultanlarına üçüncülük maçında Brezilya karşısında başarılar diliyorum, dedi.